Herkese merhabalar. Dün kar lastiği araştırması yapıyordum. En sonunda gittik Petlas'ı aldık. Glacier modeli 100, 185 65 15 arkadaşlar. Şöyle bir yolda hiç patinaj çekmeden neredeyse çıktık. Daha ileriyi denemeyeceğim. Burası yaklaşık 2000-2100 metre rakım. Çok araştırdım biliyorsunuz. Nokian vesaire. Nokian kullanıyorum zaten. Ama Nokian'ın bu serisini bulamadığım için Elazığ'da mecburen Petlas aldık. Bunu aldık. Glacier modelini. Yani bir önceki Petlas Snow Master'ı da kullanmıştım. Ondan bir tık daha iyi. Tabii Nokian'dan iyi değil ama şu rampayı çıkabildiğimize göre şöyle bir rampa bence yeterlidir diye düşünüyorum. Fiyat bilgisi yaklaşık 950 lira civarında. Bilginiz olsun. İnce tercih etmemin sebebi de ince kış lastiğinin yol tutuşu daha iyi arkadaşlar. Bunu bayağı bir araştırdım. Test etmiş olduk. Öğrendik. Bu arada burası Elazığ. Gelecek arkadaşlar için güzel keşfedilecek yerler var. Bilginize. Herkese iyi günler.